Merhabalar, takipçi sayınız mı az? O zaman hemen providerlike.com'a giriş yaparak takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Providerlike.com'a giriş bilgilerimizi yazarak oturum açalım. Eğer hesabınız yoksa ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Providerlike.com'a giriş sağladıktan sonra yeni sipariş bölümünden onlarca kategori ve yüzlerce servis arasından istediğiniz hizmeti seçebilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Twitter, Twitch, Kick ve daha fazla platformda takipçi, beğeni, izlenme ve diğer hizmetleri istediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Biz buradan Instagram takipçi kategorisini seçerek istediğimiz miktarı giriyoruz. Link kısmına ister kullanıcı adı, ister profil linki yazabiliriz. Miktarı seçtikten sonra site fiyat bilgisini sizlere verecektir. Siparişiniz alındıktan kısa bir süre içerisinde hesabınıza gönderilir. Siparişinizi görmek ve kontrol etmek için siparişler sayfasını görüntüleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 4000 takipçi siparişimiz burada gözükmektedir. Bakiye ekle bölümünde istediğimiz ödeme yöntemiyle aynı şekilde istediğiniz para birimini hesabınıza ekleyebilirsiniz. Destek bölümünden siparişleriniz ve istediğiniz kategori hakkında destek ve bilgi alabilirsiniz. Toplu sipariş bölümünden aynı anda birden fazla sipariş oluşturabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi siparişimizin durumu tamamlandı gösteriliyor. Hemen Instagram hesabımızı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi 4000 takipçimiz ekstradan 100 takipçiyle birlikte hesabımıza aktarılmış. Providerlike.com ile siz de sosyal medya hesaplarınızı prestijli hale getirebilirsiniz.